Evet arkadaşlar, şimdi Anais okulun ilk günü. Bakalım nasıl geçiyor bakalım. üç, iki, bir. Hey, hoş geldin Anais. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben sizin yani hoş geldiniz. Ben sizin Tuğçe öğretmeninizim. Şimdi hep beraber isminizi öğreteceğim. Sizin isminizi anlayacağım. İsmin? Anais. Tamam Anais'cim. Peki senin adın ne? Benim ismim Faruk. Tamam. Peki senin adın ne? Benim ismim Lofar. Tamam Lofar'cığım. Peki senin adın ne? Benim ismim Nur. Oo. Benim annemin ismi de de Nur. Peki senin ismin ne? Benim adım Melisa. Tamam Melisa'cığım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi yazıyorum ki iki artı iki kaç eder? Kalan bunu kim yapacak? Hemen. Evet Anais. Evet, iki artı iki kaç eder tatlım? Ee, beş. Ay tatlım. Bir daha yapalım. iki artı iki kaç eder? Ee, hadi yapabilirsin, ben sana inanıyorum. dört. Peki orayı sil bakalım. Evet tatlım, şunu oraya koy. Hadi. Çabuk kol zil çalmasını on dakika. iki artı iki eşittir dört. Hadi tatlım, dört yanlış yapıyorsun. Hadi tatlım. Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi matematiği açıyoruz. Tamamdır arkadaşlar, geçiyoruz o zaman. Şimdi sayfa on bir. Şimdi arkadaşlar şimdi şey yazıyor. Şimdi bunun şey susamurların kemiği öyle görünüyor arkadaşlar. Ve sonra ona çinko demeliyiz. Oru vücut. Uy. Yanlış silmişim.
Evet arkadaşlar, bu bir vücut. Evet, vücut kemikleri onarıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi tamamdır. Herkes yazdı mı? Tamamdır. Şimdi geçtik sayfa on üçe. Şimdi arkadaşlar bundan şey yapacağız. Evet. Şimdi bundan şey yapacağız. Şimdi bundan şey yapmamız için şey gerekiyor. Bundan böyle çizebilirsiniz. Ben siliyorum. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Çizdiğinize göre tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi beslenme saati geldi arkadaşlar. Öğretmen gitti. Arkadaşlar hadi gidelim. Evet. Burada saçın güzelmiş. Sağ ol. Bu arada senin adın ne? Benim ismim Anais. Hmm. Tanıştığıma memnun oldum. Hadi gel kantine gidelim. Evet. Üç, dört, bir. Akşam olduktan sonra. Evet, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar bittiğine göre görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.